Şimdi başlayalım. Şuradan şöyle oynadık.
Burası Bay Gülen Yüz'ün kreşi.
Evet. Şimdi şuradan şuralar şuradan çıkabilir miyim? Aa,
Oo, kenardan hemen kısa yoldan çıktın ha. Aferin sana. Ha, duvarda ne var? Aa, Bay Gülen Yüz'ün kuralı diyor. Kaç diyor.
Ha.
Çocukları burada hapsetmiş galiba. Buradan kaçması gerekiyor çocukların.
Evet. Şuradan şöyle.
Şirin bir yer gibi. Hayır zıpla. Düşüyordun az daha. Checkpoint, evet.
Ha.
O paralı onlar.
Ha.
Bir sonraki kısma geçmen için parayla geçebiliyorsun ama gerek yok.
Niye geçeyim ki zaten? Çok kolay değil mi?
Oyunun zevki burada zaten. Biz parkurları yapıp oyunu bitirmeye çalışacağız. Evet, checkpoint'e dokunduk.
Lağım mı burası acaba?
Evet, kanalizasyona benziyor burası.
Burası nere?
Devam edelim. Çok iyi.
Şimdi şöyle biraz hızlı bitireceğiz ha.
Şu havalandırmaya girelim. Evet.
Hızlı hızlı yapıyorum. Şun, burası acaba neresi? Kanalizasyon mu?
Olabilir.
Yoksa anakartın içi mi?
Bay Gülen Yüz'ün kreşi.
Hı.
Evet, kayıt noktasına geldik, checkpoint'e. Çok güzel.
Şuradan.
Boruların üzerinden geçiyoruz. Yerlerde asit var sanki, yeşil yeşil. Düşmeden geçmemiz gerekiyor, evet.
Hı. Hadi.
Checkpoint'e ulaştık. Evet, bir tane de kız var orada. Havalandırma. Dikkat et lazere. Ah!
Abi. Görmedim.
Evet, buradan uçacağız şimdi.
Evet. Şimdi
Lazerlere dokunmadan. Hop. Hop. Güzel. Ay. Ay ay. Oh. İyi geçtik. Çok güzel.
biraz zor.
Mükemmel, evet.
Şu tuşlara basacağım mı?
Devam edelim. Evet. Hareketli mekanizmalar var. Buradan geçip tuşlara basmamız gerekiyor. Bir tanesini yapacağız şimdi, evet. Yaptık. Kız geri düştü. Asite düştü. Heyecanlandı biraz böyle. Acele etti. Diğerini de yapalım. Bekleyelim. Önümüze gelsin platform, evet. Dönüyor bu arada platform, biraz zor. Evet, karşıdaki düğmeye basalım. Bu arada oyunda nerede olduğumuzu yukarıda gösteren bir e, işaret var.
Şey,
Bakın.
birisi açtıktan sonra onlara gözüküyor mu?
Onu bilmiyorum.
Herhalde gözükmüyordur.
Bu arada düğmelere basınca kapı açıldı. Gördüğünüz üzere.
Hı hı.
Şimdi geçiyoruz karşıya. Evet, geçtik. Güzel. Bu kısmı atlattık. Şimdi bakalım bizi ne bekliyor, görelim.
Evet.
Aa, burada da var bak.
Hı.
Bebekler diyor. Kötü diyor.
Hı hı.
Bay gülen yüz. Aslında iyi gibi birisi. Ah, burada kovalayacak galiba.
Aa.
İn koş karşıya, evet. Koş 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 geliyor. Bebeklerde dokunmamaya çalış bak. Bebekler engelliyor, yapışıyor. Yakalandık. Üzereyiz, hayır.
Biraz zorlayıcı yani bura.
Oradan hemen hızlıca geçeceksin. Bebeklere dokunma. Şu eşyalara da dokunma. Sıyrıl geç bence. Bebeğe baksana nasıl. Bay gülen yüz de Takıldı orada.
Baga Ah!
Orada takıldı, iyi oldu.
Ay
Çok iyi oldu. Orada takıldı, yoksa peşimize düşecek. Bebeğin birisi yapıştı duvardan bize.
artık bebekler bana.
Girelim oyuna.
Böyle mi?
Topla, topla lütfen. Ayağına takılıyor, engel olmaya çalışıyorsun.
Yemiyor.
Evet. Bay Gülen Yüz orada takıldı, iyi ki.
Ama bug'a güzel.
Baga girdi. Kaçmayı başardık. Ama tabii ki şu an için ondan kaçmayı başardık.
İstesem
Kreşten kaçmayı deniyoruz.
Oo.
Bakalım ne olacak. Burada şu boruları al. Boruları. Borudan al bir tane.
Heh. Aa, bunu oyunun sonuna götüreceğim bro.
Evet.
Her zaman yaptığım klasik şey.
Evet. Boru, bir tane boru yetiyor zaten. Onu sürekli kullanabiliyoruz geçmek için.
Aynen yani gerek yok. Şuradan acaba şuraya değer mi?
Yetişti. Güzel. Üstündeyken basma. Boşluğa düşebilirsin ha.
Oo.
Tamamdır. Aa, burası zor kısım işte.
<laughs>
Geçelim. Bak şunların arasından yeşillere değebilirsin.
Burayı mı diyor?
Sorun değil. Yukarıdan sallananlara değmeyeceksin.
Neyse. Yani hızlı hızlı geçecek. Ortadan gidelim. Oo, o bana çarpıyor muydu?
O gittikten sonra zıpla. Çok güzel. Evet, evet. Checkpoint o.
Heh.
Geldik. Devamı var. Oo, burada bir sürü var bu şeylerden.
Burası daha kolay ama. Aha.
Hoppa.
Ah! O kadar sıyırdı.
Bekle, gidince geç. Zıpla. Hop, tamam. Evet. Bekle. Geç. Evet. Tamam. Son kısım kaldı.
Ya burası daha kolay. Değil mi?
Öyle görünüyor. Geçelim. Evet. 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 Bay Gülen Yüz'ün kreşinden kaçmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Ölüyorduk. Aha.
Burada lazer tuzakları var.
Burada bir boss fight olacak. Burada bir boss, boss fight.
Sona yaklaşıyoruz bu arada. Bakın yukarıdan görebilirsiniz.
Abi bu çocuk buradaymış.
Atla karşıya. Çok iyi.
Burada boss fight olacak yüzde yüz eminim.
Kaç kaç bebeklerden kaç. Bebekler yakalamıyor seni.
Bebekler gidin.
Ah, kaç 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 kaç. Yükseliyor. Şuraya gel. Şuraya gel. Atla karşıya. Karşıya atla.
Bebekler.
Zıplatmıyorum bebekler. Bırakın peşimizi.
Heh.
Çok güzel. Çok güzel. Evet.
Bebekler. Hadi bay bay.
Evet. Sona yaklaşıyoruz. Bakın lider konumundayız. En önde biz varız. Bayrağa yaklaştık.
Evet.
Evet.
O, o aşağı mı gidiyor?
Bay Gülen Yüz nerede bakalım? Evet.
He.
Asansör aşağı iniyor. Burada da bir atla.
Atlasam bir şey olur mu?
Bir şey olmaz bence.
He, aynen.
Evet. Oo, burada da bir hareketli parkur var.
Hadi. Hadi ya.
Hayır.
Yerdeki ne? Su mu?
Bilmiyorum ama öldürdü bizi neyse.
Oy biraz varmış.
Acele etmeden.
Siyah suya benziyor.
Hı. Şu butona bas diyor, basmıyor.
Evet, atla karşıya, çok iyi. Burada hep dönerek gidiyor bu mekanizmalar.
Hadi.
Acele ettim biraz ama iyi ki düşmedi. Tamamdır.
<laughs>
Oo, boşluk varmış. Ha, hiç gözün gözükmüyordu diğer taraf. Burada yine havada topuzlar var. Dikkat et.
Dikkatli olacağım. O kadar geldim. Düşünsene en başa çıkmış.
Bekleyelim. Aa, karşıda topuzlar. Burada değil de. Şu şu sallanan kütle, gülle, topuz neyse işte.
Topuz mu? O şurada mı var mıydı? Ha, pardon.
Şu hızlı yürüme yeri var.
Heh.
Bak burada sanırım. Yardır. Yana. Geç geç hızlı. Çok iyi.
Oh.
Şansımız varsa ah be, değmeden geçer miyiz dedik.
Aa geldi. Aa neden verdi?
O hızlı sürede yapmışız. Bu da o taraf değil oğlum.
Kandırıyorum.
Geç.
Oh, sıyırdı.
Bekle. Geç.
Sıyırdı.
Tamam, burada yok zaten şimdilik. Oo. Buralarda yok. Şu yanlarda var sadece. Evet. Geç. Bekle biraz. Geç. Tamam. Atlattık. Aman boşluğa düşme.
Çok korktum.
Evet. Sona yaklaşıyoruz iyice bayrağa. Sonda galiba boss fight bizi bekleyecek. Bay Gülen Yüz.
Bot.
Bakalım nasıl bir sonla karşılaşacağız.
Hı. Aa, bu ne?
Kovalıyor. Koş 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 koş.
Koş koş koş.
Gene geldi arkamızda.
Bak ha.
Merdiven var bak karşıda, oraya tırman. İnşallah yetişemez. Eli ensemizde resmen. Yetişmek üzere.
Değiyor.
Ay.
Değiyor. Az önce na ama nasıl yapmıştım değil mi?
Hemen hemen hemen. Yardır. İnince aşağı atla, aşağı aşağı.
Koş. Koş koş koş.
Lan hemen sola doğru dön, merdivene koş.
Koş. Oho bu gelmiyor.
Zıplayabilirsin. Çok hızlı geliyor bu arada. O takıldı neyse ki. Baksana, aa, boyu orada uzun olduğu için geçemedi.
E kendisi niye yanmıyor o zaman buraya, değil mi?
Ha. Bay Gülen Yüz arkada kaldı. Evet. Evet arkadaşlar, oyunun sonuna geldik. Bay Gülen Yüz'ün kreşinden kaçmayı başardık. Görüyorsunuz şurada dev halimiz var. O da seviniyor bizle birlikte.
Aa,
Buradan oyunu bitirdiğimiz için özellik veriyor bize. Hız veriyor ve böyle basamak özelliği veriyor.
easy.
Evet, oyunumuz burada sona eriyor. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.